Efendim, evet, yoldaşı bir açtık her yerini. Evet, şöyle güzel bir havalansın. Şöyle bir manzaramıza bir bakalım. Öncelikle. Daha da yeşillendik, daha da size bu eşsiz manzarayı bir göstereyim. Yemyeşil oldu her yer. Evet, şimdi geçelim. Yoldaşta işlerimiz var. Dağlarda yine karımız var. Evet, şimdi şurada. Oo, kapıyı açık bıraktık. Arılar dolmuş İçeriye. Allah. Çık çık, bu kapıyı kapatalım. Bu kapıyı kapatalım, sakata geliriz. Evet efendim, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, yoldaşın içini toparlayacağım. Yani bu kışlıkları kaldıracağım çünkü dolapta kıyafetlerim, kışlık kıyafetlerim falan çok. Onları kaldıracağım komple. Evet, hava güzel. Hava güzel ama e, bu sizde de muhakkak, sizin de yaşadığınız yerlerde şu bir haftadır hava gerçekten çok sıkıntılı. Burada da çok şiddetli yağmurlar vardı. E, şu bu sabahtan beri hava çok güzel. Günlük güneşlik. Ama rüzgar var. Gece hala evde soba yakıyoruz. Yani gece sobamız yanıyor hala evde. E, çünkü gece yine üç dereceleri dört dereceleri buluyor ve soba yakıyoruz tabii ki çocuklar da olduğu için. Aslında çocuklar olmasa tabii yakmayız ama bir taraftan yakar mıydık? Yakardık ya. Serin serin. <laughs> Evet, Ezo evde. Ezo evde işleri var. Ben de hazır o evde işlerini hallederken dedim ki ben yoldaşa gideyim. Yoldaşı şöyle bir toparlayalım. Şu yorganlarımız, yastıklarımız, çarşaflarım, bu yatağı komple kaldırıp birkaç gün havalandırmak istiyorum. Diğer bütün kışlık eşyalarımı toplayacağım. Ee, artık tabii yavaş yavaş e, okulların kapanmasına da e, tabii Haziran'ın on dördünde kapanıyordu galiba, on beşinde. Biraz daha süremiz var. Ya aslında e, ben bir yerlere de gitmek istiyorum.
Yani e, buradayken, hazır buraya gelmişken şöyle çıkayım. Hatta e, geçen hafta başında öyle bir plan yapmıştım. Çıkayım biraz böyle Bitlis, Diyarbakır, Tatvan o taraflara doğru bir ineyim. Şöyle bir bin kilometrelik bir e, rota yapmıştım kendime ama ya tabii ki e, bu özellikle bu yağışlar, yağışlar gerçekten e, sıkıntılı oldu. Sonra Ezo da dedi ki, eşim de dedi ki artık hani e, sen şey yapma, gitme. Çünkü sıkıntılı olacak gibi bu iş. E, biraz daha bekle, ondan sonra gidersin dedi. Bence mantıklı söyledi. Evet, şimdi etrafı şöyle güzel bir yer açalım. Toparlayalım. Onu da kaldırdık. Al. Bacayı, bacayı temizledim. Geçen bacayı komple temizledim zaten. Evet, şey çok, polenler çok olduğu için arı çok. Çok fazla arı var. Onun için e, mümkün olduğunca kapıyı pencereyi açtığımda da e, sinekliklerimi açıyorum. Çünkü e, tam bir burası şey, ne onun adı? E, ekolojik bölge yani. Yani hiçbir şekilde doğaya ellenmemiş bir doğa. Onun için gerçekten çok fazla e, arı, kelebek, bu mevsimlerde özellikle dışarıdaki yaşayan canlılarda e, bit, pire her türlü şey oluyor. E, bu ara böyle köpeklerde baktığımız yedi sekiz köpek var. Çok böyle haşır neşir olmamaya çalışıyoruz. Onları yine elimizden geldiğince besliyoruz. Tabii bunu da çok sorun olmuş. Abi köpekleri sahipli mi? Tasma var boyunlarında. Evet, hepsi sahipli aslında. E, bazısında e, tasma takıyorlar, bir süre bakıyorlar, sonra sokağa atıyorlar. Yani bu tabii durum üzücü ama bu e, burada köpek e, olmaması gerçekten kötü olur. Çünkü e, bunun kışı var, ayısı var, kurdu var. E, köpek olması bir taraftan tabii ki iyi ama bakılmıyor tabii ki. Yani bakılmıyor. O bırakılıyor kaderine, kendi haline. Bu da tabii çok üzücü. E, biz de dediğim gibi elimizden geldiğince yapıyoruz ama tabii biz gidince ne olacak? Artık e, ona da bir şey yapamayacağız. Yani elimizden ne geliyorsa bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Keşke imkanımız olsa, keşke şöyle bir on beş yirmi dönüm arazimiz olsa da alsak, içine salsak, bakabilsek. <laughs> Hepsini ama <laughs> tabii Ez-, Ez-, Ezo'nun öyle bir şeyi var, düşüncesi vardı. Hala var gerçi, hala bir çiftlik düşüncesi var. Hani öyle bir şey yapalım. Kısmet ya. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Evet, şurada arka bagaj kapağı da açık ya bak. Nasıl rüzgar geliyor ya. Evet, şurada artık kışlıkları şöyle çıkaracağım, şu montları filan. Burada hepsi kışlık zaten. Bunları artık eve. Oo, içlik filan da var. Hah, kotumu da buldum. Bak burada kot var. Çok güzel. Vay vay vay, bunlar hep bak. Hala çıkarmadığım eşyalar bunlar. Yoldaşta yaşarken ki kalan eşyalar.
Havlumuz bak. Bunları hep bir yıkayalım ya, tertemiz. Oo, çanta da varmış burada, bak, bel çantası. Aha aha. İçinde para var. <laughs> Ulan zengin olduk. <laughs> Aa, zengin olduk vallahi. Dur bakayım kaç para varmış, merak ettim. Açılsana mübarek. Para da nazlanıyor çıkmaya. Oo, zengin olduk be. Oksitlenmiş para. Baksana ne zamandır duruyorsa artık. Vallahi zengin olduk. Ya sizde de oluyordur böyle, değil mi? Bulunca seviniyorsunuzdur. Eşyaların meşyaların arasından çıkınca. Özellikle böyle pantolonların filan. Ceketlerin. Ya kaç para çıkmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk. Ulan ekmek parası çıkmadı. Neyse. Sağlık olsun. Bu da sürpriz oldu bak. Ha şimdi burada, heh, burada bir tane deniz şortumuz var. Yani şeylik bir şort. Dursun. Vay, bu neymiş bakayım. Oo, tıraş losyonu. Tıraş kolonyası. After şeymiş. Heh, bak buraların hepsini temizlememiz lazım. Buraları hep temizlemek lazım. Buraları temizleyeceğiz. Önce tabii ki çamaşırlarımız. Burada ne var? Havlumuz, havlumuz temizdi. Yeni getirdik. Eldivenler, meldivenler var bak. Bunların hepsini boşaltacağız. Ha, şu çöpümüzü bir alalım. Abi çok kilo almışsın. <laughs> Onu da çok diyorlar. <laughs> Onu da çok diyorsunuz. Vallahi kilo aldım. Niye kilo aldım? Bu Ramazan ayında çok kilo aldım. Ee, oruçluyken gece sahura kalktık. Ya bir de artık hak verin ya. Ya iki yıl boyunca yoldaşta yaşamış bir adamım ben. Evime gitmişim. Hanımım var, eşim var, çoluğum çocuğumun içindeyim. Artık huzurlu, sakin bir ortamdayım. Daha e, dingin, daha böyle düşüncelerimizi rahat rahat paylaşabileceğimiz, daha ferah bir yerdeyiz. Ailedeyiz ya. Bundan ötesi var mı? Yok. Dünyadaki en büyük servet ailedir. Ve ben aileme tekrar kavuşmuş birisi olarak tabii ki hanımım güzel yemekler yapıyor. Allah razı olsun. Yani bu, özellikle hamur işlerini çok güzel yapar. İşte tatlısı, böreği, çöreği. Ee, bu bir iki aydır e, hem Ramazan ayıyla beraber gerçekten ben de bir sekiz on kiloya yakın kilo aldım. Göbekten de belli olduğu gibi veririz. Hiç problem değil. Önemli olan içsel huzurluğumuz olsun. Değil mi? Yediğimizin, ağzımızda yediğimizin tadını alalım. Veririz abi. Tabii ki iyi bir şey değil. Onu söyleyeyim. Vereceğiz. Onu da vereceğiz. Şimdi bu havlu temizdi. Bu kalsın. Bunların hepsini işte eve toparlayıp götüreceğim. Evet, bu videomuzda yoldaşla, sadece yoldaşla beraberiz. Ha, işim bittikten sonra bir kahve içelim dışarıda. Bir kahve yapayım. Dışarıda oturalım, bizim meşhur manzaramızda bir kahve içelim. Ama işimi halledeyim önce hemen.
Buradaki e, bütün e, ya tişörtlerim de var burada. Var ya, ben burayı bir buçuk aydır iki aydır ellemiyorum. Yani bakmadım hiç burada neyim var neyim yok. Bak bu kışlık bir şapka, bunu da götürelim eve. Allah Allah, parfümler marfümler vallahi. Oo, çok kalın çoraplar falan, hep kışlık bunlar bak. Bak şu bazılarını bırakacağım. Şu bazılarını bırakacağım kalsın, diğerlerini götüreceğiz. Süper. Bunlar da kalsın. Bunları da en son koyalım. Vallahi şu anda her şey güzel. Çocuklar okula gidiyor geliyor. Ee, sağlık sıhhat yerinde. Hamdolsun. Evet, şimdi bunların hepsi eve gidecek. Ya şimdi bir de şeyi boşaltacağız, yatağımızı. Oh güzel bu. Tam yaz parfümü bak, çok güzel koktu. Şu tıraş losyonumuzu da buraya koyalım. Şimdi şu eşyaları hemen şu poşetlere dolduralım. Bunların hepsi eve götüreyim. Evde güzel bir yıkayayım. Yıkadıktan sonra yine kullanacağımı geri koyayım. Ya diyorum ya, bu e, aslında bir çıkmak istiyorum. Yani şöyle bir e, Bitlis, Tatvan, Ahlat, Adilcevaz o tarafları böyle gezip e, aşağı doğru böyle Diyarbakır, belki Siverek böyle bir inip sonra tekrar e, Elazığ tarafından, e, Pertek tarafından Ovacık'a geleyim, böyle bir iki hafta bir tur yapayım istiyorum. Ama e, şu anki tabii ki şu e, yakıt durumu biraz böyle endişelendiriyor beni. Yani ona e, çünkü bir daha bu tarafa yoldaşla bir daha bu tarafa gelir miyim? <sighs> Ya tabii büyük konuşmamak gerek ama büyük bir ihtimal <laughs> büyük bir ihtimal artık gelemem. Çünkü e, artık Ege tarafına taşınacağız ve Ege tarafından buraya tekrar yani yoldaşla olmaz belki ama ya buradayken gezeyim istiyorum. Hani çünkü çok büyük bir kilometre değil. Aslında bir sekiz yüz bin kilometre yapmış olacağım totalde. E, tabii yoldaş e, bin kilo yani yüz kilometrede dokuz buçuk ile on litre arası yakıyor. Ben on litre diyorum direkt. E, şu an kırk beş T L desek şu an yüz kilometrede dört yüz elli T L yakmış olacak. E, bir bin kilometre dört bin beş yüz T L diyelim. E, bunun tabii bir de yemesi içmesi var. Hani bir üç dört bin lirada o gitse yani bir on bin liralık e, düz hesap on bin T L'lik bir tur olacak bu. Yani e, şu an e, işte onun bir hesap kitap yapıyorum. Çünkü o eğer öyle bir tur yapıp gidip gelirsem bu sefer geldikten sonra bir hafta sonra e, e, artık Ege'ye döneceğiz. Bir de o var. Yani bin, e, sonra da bir bin dört yüz seksen bin beş yüz kilometrelik bir yolumuz var Ege'ye.
Ege tarafında da e, Ayvalık tarafına gideceğiz. Ona karar verdik. E, tabii gideceğiz önce. Önce gideceğiz. E, yoldaşla ve e, eşimle beraber, çocuklarla. Oradan bir ev bulacağız. Ev tutacağız. Sonra e, eşimle biz gelip, Ezo'yla biz gelip e, eşyaları toplayıp nakliye vereceğiz. Hepsini hesap ettik. Hepsini düşündük. Yani e, acaba burada eşyaları e, satsak mı? E, orada yeni eşya mı alsak, ama gerçekten astarı yüzünden pahalıya gelecek o işin. E, şu anki beyaz eşya almaya kalksak herhalde yüz elli iki yüz bin T L bir beyaz eşya takımı. E, çocukların e, biz yataklarını yeni almıştık burada. Daha yes, yep, yepyeni onlar. E, yes yeni diyecektim. <laughs> Yes yeni onlar da. Onun için e, mecburen e, tabii ki nakliye ile götüreceğiz. Ya bu hava korkuttu. Odun çok almıştık Allah'tan. E, kömür de çoktu. Kömürlerimizi verdik. Kömürlerimizi e, yaklaşık iki buçuk tona yakın kömür yakmışız bu kış burada. Geri kalan dört ton almıştık. Geri kalan da e, bir ton küsürünü geri verdik. Sattık. E, ondan da e, şey yaptık, arındık. E tabi yavaş yavaş Ezo Hanım da toparlanmaya başlıyor. Evi toparlamaya başlıyoruz. İşte eşyaları meşyaları ayarlamaya başlıyoruz. Ufaktan ama acelemiz yok nasıl olsa. Yoldaş hazır. Yoldaşın zaten bir yağına suyuna bakacağım. Hiçbir problemi yok başka. Şunu şöyle alalım. Heh, şimdi geldik en cafcaflı yere. Ya bir de şey, e, bu benim YouTube'da sizlere içerik üretirken e, kullandığım ekipmanlar. Bunlarla ilgili çok soru var. Bir ekipman videosu yapmak istiyorum. Bilmiyorum e, ilginizi çeker mi? Ya da hem sohbet muhabbet tarzında hem de şunu kullanıyoruz filan diye. Gerçekten onu çok soran insan var. E, çünkü ben biliyorum ki e, cevap da alamıyorlar başka YouTuber'lardan. Başka YouTube'a içerik üreten arkadaşlardan bir şekilde e, yani yüzde doksan dokuzundan cevap alamıyorlardır. Ben bunu detay, detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. İşte kamera ne kullanıyorum, nasıl yapıyorum, e, hangi kameradan memnunum, telefonla oluyor mu, olmuyor mu, nasıl oluyor, yükleme, bu tarz bir içerik e, gelen yorumlarda var, çok görüyorum da yapacağım. Nasıl küçük vantilatörüm? Geçen yaz çok işimi gördü biliyor musunuz bu? Yatarken şöyle şuraya koyuyordum. Şurada M P P T'imde U S B çıkışı var. Buraya takıyordum böyle yatarken. Bu da çok az bir ses çıkarıyor. Çok az, azıcık. Çok iş görmüştü.
Ya hayat paylaşınca güzel. Bilgiyi de paylaşmak lazım. Şimdi e, hep diyorum ya, kimse böbürlenmesin. Kimsenin böbürlenmesini ben mesela hiç sevmem öyle artist adamı. Ya artist. Yani bir, bir şey ya ya at, ya ne bileyim, aklıma geldikçe böyle şey oluyorum. Yani ne gerek var ya? Ya arkadaş üç günlük dünyada yaşıyoruz. Kime neyin artistliğini yapıyorsun? Değil mi? Yani e, bu sefer e, ya bak çok te- fazla tevazu da aptallık görülüyor. Bak bunu da açıkça söylüyorum. Biraz önceden anlattım ya. Yani çok fazla tevazu gösterince de seni aptal yerine koyuyorlar. Aptal bu, bir şey bilmez diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için insanlarla araya mesafeyi koymak şart. Yani mesafe iyidir. İnsana haddini, e, hududunu bildirir. Ay ay bak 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 şu yorganlara bak bak bunlar <laughs> ay. Ya iki yıl iki yıl. Az değil. İşte niye biliyor musunuz? Kibre kapılıyorlar. O kibre kapılan insanlar bir şekilde sonra helak oluyor işte. Evet, yoldaşımızın yatağı. Şimdi burayı komple kaldıracağım. Şu yastık yüzlerini sökeceğim. Yatağı da komple kaldıracağım. Yani döşekle beraber. Bak altını bile yapmışım ya. Sermişim etmişim. Bir de altında mat var bak. Bunların hepsini göstereceğim şimdi birazdan. Evet, bu battaniyemiz temiz. Evet, bunları eve götürüp e, çırpacağız böyle güzel. Gerçi dışarıda da yaparım ben bunları. Şunlar dursun, battaniyeleri götürmeye gerek yok. Ya bu şeyi de çözemedik. E, klima işini. Hatırlıyorsunuz e, ben demiştim hani bir e, on iki voltluk klimalardan tavan kliması yapalım. Ama o olmadı. Neden olmadı? Çünkü bizim elektrik sistemimiz yetmeyecek. Sizlerden gelen yorumları da e, okumuştum o videoda. Yani elektrik sistemimiz bunu kaldırmayacak. Bak ne güzel. Çarşaf, bir de ales koymuşum. Bunlar da sünger ya. Kalın. O en kalınından olan süngerler var ya, en sertinden. O tarz bir sünger. Hadi bakalım. Öyle güzel bir çek baba, çek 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 çek. Güzel bir temizlensin. Yıkansın. Misler gibi koksun. Tekrar serelim. Tabii bunu da açması, böyle dağıtması kolay da <laughs> sermesi zor. Hayat, hayat da öyledir. Dağıtması çok kolay. Değil mi? Bir aileyi dağıtmak çok kolay, bir işi dağıtmak çok kolay ama gerçekten kurması zor ve zahmetlidir. Onun için e, bu kurduğunuz her şeyin kıymetini ve değerini bilin dostlar. Gerçekten zordur yani. Dağıtmak, bak dağıttık, gördün mü? Gördün mü bak. on saniyede darma duman oldu yatağın üstü.
Ama emin ol on saniyede toplanmıyor. <laughs> Onun için aman. Aman diyeyim. Evet. Bu da tamam. Oh. Küçük görünüyor ama bayağı eşya var ha. Değil mi? Tabii yoldaş. Abi sen nasıl sığdırıyorsun yoldaş onu? Ya yoldaş. Küçük görünüyor ama eşya çok. Alıyor. Niye? Ee, yaşadık çünkü bunda bu kadar. Eşyayı çok alıyor. Ama bu küçücük bir çantaymış. Bu olmaz. Şurada bizde bir çantamız daha vardı ya. Hatırlıyorum. Allah Allah. Onu almışız. Neyse bu da böyle dursun. Bunu da böyle götüreceğiz eve. Hah, şimdi şunları şöyle. Ay pardon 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 yoldaş. Pardon mübarek. Bunları şöyle biraz dışarı bırakacağız ki biraz bir güneş vursun. Yırtılmış abi ya işte. Evet şimdi yatakları bak böyle dışarı bıraktım. Gelin beraber bakalım. Heh, şöyle güzel bir güneş vursun. Asıl cafcaflı bölüm. Evet yoldaşımızın yatağı. Şimdi bu yatağı ya bak böyle güzel bir de çarşaf sermişim nemleniyor terlemesin diye. Çünkü kışın özellikle eksi derecelerde ne yaparsanız yapın bir şekilde yatak altı nemleniyor. Neden? Çünkü vücudun sıcak. Bir nemlenme oluyor. Evet her şeyi çıkardık. Bunlar eve gidecek. Şöyle bir mat koymuştum. Bu matlar çok işe yaradı. Alttan gelen soğuğu kesmesi için. Şimdi bunları da şöyle alacağız. Ki altı şöyle yapalım da güzel biraz havalansın. Alt taraftan da deponun da arkası açık zaten. Evet burası bir yetmiş. bir yetmiş. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Genelde şöyle çapraz yatıyordum. Çapraz da e, <laughs> yaptığın zaman bir doksan sekiz falan oluyor. E, çaprazda genelde yatıyordum. Ya da böyle cenin pozisyonda ayağı kırıp çekip o zaman rahat oluyordu. Evet şimdi onları hallettik. Baksana ne kadar eşya oldu ya. Ne kadar çok eşya.
Tabii şimdi yaz geldi. Bu kadar yorganı artık koymayacağım. Ee, yine her ihtimale karşı bir tane şu örtüyü bırakırım. Ee, diğerlerini artık eve kaldırırız diye düşünüyorum. Yastıkların da e, tam alezlerini, o yüzlerini de söktüm. Bunları da eve götüreceğim. Diğer eşyaları eve götürüp bıraktım. Vallahi bütün artık şey gibi olduk. Ne onun adı? <laughs> Çarşamba pazarı gibi. Yorganları da güzelce bıraktım böyle. Evet, biraz havalansın. Sonra onları içeri alacağım. Yataklarımı içeri aldım. Bıraktım. Güneşte beklediler. Yarın tekrar yine onları bırakırım güneşe. Ocağımı da bir temizleyeyim. Sonra bir kahve yapayım ya. Dışarı çıkacaktım. Ama e, dışarı çıkmaktan vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çok rüzgar var. Çarpılmayalım şimdi. Çocuklar da okulda zaten. Onları gidip alacağım. Ha, bir saat vaktim kalmış. Hemen şöyle bırakalım. Zaten hepsini yıkayacağız. Bütün ocakları sökelim. Şunları da mis gibi yapalım. Foşur foşur bir temizleyelim. Değil mi? Temizlik önemli. Alan e, çok küçük olduğu için daha çok kirleniyor. Evet, temizliğim bitti. Ocağımı şöyle gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Bütün aparatlarını yıkadım. Şimdi onlar kurusun. Hemen sileceğim, bırakacağım. Bir kahve yapayım. Hah, şimdi battaniyelerimi alayım içeri artık.
Battaniyelerim de bayağı bir güneşlendi. Diğerini de getireyim. Hıh, bu da tamam. Şimdi artık kahvemi içebilirim rahat rahat. <laughs> Değil mi? Hı, çantalarımız kalmış burada. Evet, şimdi bu kadar dağıttık. <laughs> Temizledikten sonra, artık yıkandıktan sonra her şeyi yeniden toparlayacağız tabii ki. Evet, rüzgar, rüzgar durmadı. Fena bir rüzgar var. Onun için dışarıda oturmadım. Bir dahaki bölümde sizi böyle bir gezelim, dolaşalım istiyorum. Hazır bu baharın bu coşkulu yeşilliği kaybolmadan şöyle güzel birkaç yere de aslında gitmek istiyorum. Tabii buradaki o gitmek istediğim yerlere tek başıma gitmem mümkün değil. Daha çok böyle rehberle, yolu bilen birileriyle gitmek istiyorum. Bakalım, e, <laughs> bizim mahallenin muhtarı var. Muhtar dedi, <laughs> Abbas abi gidelim seninle beraber. Belki inşallah onunla beraber gideriz. E, çok güzel yerler var. Gerçekten e, özellikle görülmesi gereken e, doğa güzellikleri daha da güzel olan yerler var. Oralara tabii buradan gitmeden gidip görmek istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten bak, bir tarafta dağlar karlı, bir tarafta yemyeşil. Muhteşem bir doğa. Şöyle bak, şu pencereden size görüntüyü bir göstereyim hemen. Evet, şöyle oturuyorum. Şu an böyle benim gördüğümü siz de görüyorsunuz. Evet, bayağı bir <laughs> dağıttık. Hemen bir de bu tarafa bakalım. Bu tarafta yemyeşil.
Evet, Yolcudur Abbas ailesi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ah, bir dahaki zile gidip çocukları alayım. Bir dahaki zile yedi. Allah'tan tam bitirdik işleri. Güzel oldu. İçime sindi şimdi.